Bugünkü keşif yolculuğunda durağımız Şirinköy. Evet, doğru bildiniz. Bakın arkada zaten otağda görükmeye başladı. Ee, birazdan Şirin Baba ve e, Şirin'e beni almaya gelecekler. Dediler ki sen şakacı Şirin'e çok iyi anlaşırsın. Bilmiyorum artık dedim. Bir görelim, anlaşabilirsek <laughs> zaten birlikte kalırız herhalde. Gece onun yanında geçireceğim <laughs> galiba. E, bugün iki konu arasında e, bulunduğum yer olaraktan kalmış durumdayım. E, çocukların burada şen şakrak e, sesleri geliyor. E, ancak arkamda da e, olan bina, onu da şöyle gösterelim. Bakın tam şu an arkamda, hatta net seçilebiliyor mu bilmiyorum. E, Bakırköy Adalet Sarayı var. E, adalet konusu hakkında da aslında e, biraz konuşmak istiyorum sizinle ama şimdi çocukları burada görünce çocukların gelişimi, İnternetin olduğu dönemle birlikte büyüyen çocuklar acaba nasıl etkileniyorlar? Ya da gelişimleri pozitif yönde mi ya da internetin sanal alemin olumsuzluklarından besleniyorlar mı? Onun üzerine konuşmak istiyorum. Ee, çocuklarla ilgili çok fazla e, mülakatımız olmamıştı ama adalet, Türkiye'deki adalet, adil olma, onlarla ilgili de e, açıkçası bir video çekmemiz gerektiğini düşünüyorum. İnternetin özellikle hayatımıza girmesiyle birlikte mesela yemeğini yemeyen çocukları mesela tablet aracılığıyla ya da oyunlar aracılığıyla e, yemeği yemesi konusunda motive etmek e, ya da bilgisayarın başında çocuklar zaman geçirirken ben de direkt mutfak işlerini yapayım. Aman o etliye sütlüye karışmadan e, kendi işlerimi rahat hallederim. E, eskiden mesela tabii daha rahat sokağa salabiliyorduk çocukları. E, ancak günümüzde e, sokakta çocukları bırakabilmek bile e, büyük bir cesaret işi olduğundan evde ve pandemi süreci özellikle çocukların daha fazla eve kapanmasına e, maalesef neden olduğundan internet ve bilgisayar özellikle çocukların çok vakit geçirdiği araçlar olmaya başladı. Gelişim dönemlerinde de e, bilgisayarın içerisinde tabii küçük oyunlarla başlıyor ama zaman içerisinde çocuklar da tabii motor becerilerini kullandıkları ve kısa sürede kavradıkları için daha gelişmiş oyunlara doğru yönelmeye başlıyorlar ve zararlı yazılımlar, zararlı şahsiyetler ve sahtekarlarla karşı karşıya kalma durumları oluyor. Biliyorsunuz haberlerde de e, yakın dönemde izledik Mavi Balina e, ya da başka türlü oyunlar da olduğunu daha sonradan duymuştum. Ergenlik ve gelişme çağında özellikle çocukları e, intihara kadar götüren e, oyunlar ve e, yazılımlar var. Bu konuda çok dikkatli olmamız gerekiyor. Çocuklarınızla ne kadar ilgilisiniz? Çocuklarınızla ne kadar sohbet ediyorsunuz? Ancak onların da birer şahsiyet taşıdıklarını ve e, günü sizin gibi bir şekilde yaşadıklarını unutmayın. Onların da gün içinde hikayeleri var. Onlar da bir şekilde yazıyorlar. Akşam eve geldiğiniz zaman ya da gün içerisinde devamlı çocuklarınızla konuşmaya çalışın. Günün nasıl geçti? Ya da hafta sonu ne yapalım? Birlikte ne yapabiliriz şeklinde. Çocuğu siz ne kadar kale alırsanız çocuk da sizinle o derece e, iletişimi kuvvetli olacaktır. El, göz ve motor becerileri geliştiren her türlü koordinasyonu sağlayacak oyunları özellikle bilgisayar ve tablet dışında da öğretmeye çalışın. Bizim eski çok güzel oyunlarımız var. E, hem evde oynadığımız hem de sokakta. Birlikte vakit geçirdiğiniz zaman bunları çocuklara öğretmeye çalışın.
Çocukları, eee, dahil ettiğiniz her türlü etkinlik ya da onlarla yaptığınız plan en başında biliyor musunuz? Hani ben kendi açımdan düşünüyorum. Ben de sonuçta bir çocukluk yaşadım. Eee, bu şekilde, eee, piyasaya gelmedik yani. Eee, çocuklarla birlikte, eee, yaptığınız planlar, onlara da söz hakkı vermeniz onların özgüvenini de yükseltiyor. Yani, eee, daha cesaretli kara-, kararlar almasını sağlıyor. Bu çok fazla, eee, hayatına tesir eden bir konu. Lütfen bunu es geçmeyin. Eee, çünkü, eee, çocuk ne kadar bu konularda dediğim gibi, eee, inisiyatif alabilirse ya da sizin tarafınızdan özgüven aşılıyor çünkü çocuk, ileriki yaşlarında okul hayatında dahil olmak üzere daha güçlü ve dik durabiliyor. Yani bu da, e, yadsınamaz bir gerçek. Evde, e, kalmanın ya da evde çok vakit geçirmenin de özellikle Batı ülkelerinde biliyorsunuz çok fazla yaşanan bir sorun bu. Obeziteyi de birlikte getiriyor. Onun için çocuklar işte gördüğünüz gibi az önce Şirinköy'den, e, bir kesitler sundum. Bunun gibi, e, botanik park şeklinde ya da, e, ormanlar şeklinde, e, güzel yerler yapılmaya başladı şehir içlerinde de. Ben şu an şehrin merkezindeyim. E, İstanbul'u bilmeyenler için İstanbul'un göbeği sayılır burası. Bakmayın böyle <laughs> sessiz sakin durduğuna. E, yanında E beş var. Vızır vızır arabalar geçiyor. Bu tarafta da, e, metro hattı var aslında. Aslında, e, çocuklar sokağını, mahallesini, binasını tanımalı. Orada arkadaşlıklar kurmalı ancak yaşadığımız dünya tabii ki buna artık el vermiyor. E, rahatça gönderemediğimiz için ya da bir eviniz, yani aynı binada olan bir tanıdığınızın ya da bildiğiniz bir komşunun evine bile gönderemeyecek durumdasınız artık. E, çünkü yaşadığımız, gördüğümüz haberlerde de zaten her gün başka bir haber izliyoruz maalesef. E, ondan dolayı bu arada, e, yani çocuklar için bir paylaşım yapayım dedim ama herhalde bundan da güzel bir yer bulamazmışım. Gördüğünüz gibi, e, her yer çocuklar için aktiviteyle dolu. E, özellikle ben bugün burayı tercih etmemiştim ama çocuklar için de doğru yermiş hani video çekmek için. Hadi çocuklar ekran karşısına, bu video sizlik, güzel bir yer. Burası BAKIRKÖY bu arada, yakında olursanız, e, ilgilenebilirsiniz. Gayet güzel, eğitici, öğretici, belki de meslek seçiminde, e, onlara yol gösterici faaliyetler var burada. E, benden söylemesi, yakınsa zaten biliyorsunuzdur belki, uğrayabilirsiniz ya da fayda var uğramanıza. Masal ve hikayelerin, eee, çocukların gelişimini ve kitap okuma alışkanlığı kazanmalarında etkili olduğu konusunda hemfikirim ve bu konuya katılıyorum. Gerçekten de kitap okuma alışkanlığı kazandırıyor. Ancak bir polemiğe hazır mısınız? Bir polemik oluşturacağım şimdi burada. Cinderella, Kül Kedisi, Pamuk Prenses, PİNOKYO gibi ilk aklıma gelen, eee, hikayeler ya da çocuklara okuduğumuz dediğim gibi masallar. Eee, çocuklarda evet paylaşma, ondan sonra sabırla bekleme, arkadaşlığın önemi, değeri gibi, eee, bazı konular üzerinde temel, eee, bilgiler aşılıyor ya da örnekler oluşturabiliyor. Ancak, eee, gerçekçilik konusunda çok fazla, eee, çocukların, eee, yanlış bilgilerle büyümesine ya da hayal gücünü yanlış oluşturmasına sebep olabilir mi sizce? Yani çünkü masallarda bazen, eee, çünkü tezatlıklar ve anlatılan hikayedeki tutarsızlıklar çocukların o yaşlarda, eee, bu masallarla büyüyorlar sonuçta, farklı izlenimler edinmesine sebep olabilir mi? Bilmiyorum, ben biraz bu konuda açıkçası tereddütsüz kaldım. Bu arada metromuz da geçiyor. Gördüğünüz gibi canlı yayında Eee, otogar hattı, Aksaray hattı, eee, Zeytinburnu arkam zaten o tarafa, <laughs> bu tarafa doğru da, eee, artık Şirinevler, Ataköy tarafı oluyor. Yani masallar ve hikayeler, eee, çocukların gelişimi açısından, eee, hayal gücünü oluşturması, eee, tabii ki yararlı şeyler ama yani dünyamız ve yaşadığımız, eee, gerçeklik boyutunda hikayeler oluşturabilir miydi? Aslında benim polemik olarak sormak istediğim size bu. Yani yaşadığımız dünyadaki örneklerden mesela hikayeler oluştursak, eee, biraz daha çocukları en azından geleceğe daha iyi hazırlayamaz mıyız gerçeklik boyutunda diye düşünüyorum. Nasıl mı? Mesela hani dediğiniz gibi duyar gibi çocuklar, masallar. İyi başlayalım o zaman, birkaç tane örnek vereyim size, bakalım nasıl düşüneceksiniz ya da düşünceleriniz belki de, eee, değişecek mi ya da hak veriyorsanız eee, hak vermeye devam edecek misiniz? Hansel ve Gretel masalını düşünelim mesela. Sırf, eee, üvey anneleri istedi diye biliyorsunuz öz babaları çocuğu ormana terk etti. Eee, bu durumu mesela çocuklara, eee, nasıl anlatabilirsiniz? Mesela, eee, Kibritçi Kız hikayesini biliyorsunuz. Eee, oradaki mesela hazin bir son vardı. Eee, Kırmızı Başlıklı Kız yine aynı şekilde, eee, annesinin sözünü dinlememesi, eee, sonra ondan sonra, eee, yataktaki babaannesiydi galiba. Eee, yani ne bileyim anlayamıyor mesela gerçekten babaannesi mi kurt mu mesela. Eee, örnek olarak <laughs> verebiliriz tabii ki. Eee, onun dışında Ağustos böceğiyle karınca mesela, eee, orada Ağustos böceğini ölüme terk etmesi mesela. Burada yardımlaşma nerede? Paylaşma nerede? Eee, mesela karıncayı orada mesela şey yapıyorsunuz siz, e, hikayede diyelim. Eee, Pamuk Prenses masalında yine aynı şekilde, eee, söyle ayna ayna söyle bana bu dünyada benden güzeli var mı? Eee, burada güzellik teması için, eee, kalp sökmeyi, ondan sonra zehirlemeyi, zehirli <laughs> elmalar yedirmeyi, eee, burada güzellik için, eee, her şeyi yapabileceğini, dünyada kimseyi tanımamayı, tanıyamayacağını, eee, herkese feda edebileceği gibi, eee, bazı, eee, çocuklara burada bilinçaltı olarak mesajlar veriliyor aslında. Evet, eee, artık dediğim gibi örnekleri de verdim. Eee, şimdi karar sizin. Eee, mak masallar, hikayeler, eee, çocukların gelişim ve büyümesinde, eee, uyurken anlattığımız hikayeler, eee, birçoğu, eee, bunda mesela şey benim için daha, eee, güzel bir hikaye ya da içlerinde belki de en iyisi Kül Kedisi. Eee, buradaki mesela hayal dünyası gerçekten güzel bir, eee, o, eee, ne bileyim sonu da güzel artı, eee, o süreçte de anlatılan hikaye daha böyle biraz daha, eee, hayal dünyası güzellikleri kurması açısından faydalı gibi geliyor ama, eee, birçok hikayede anlattığım gibi tezatlıklar, gerçekle anlas- a- alakası olmayan, eee, fikirler, düşünceler ve yaşanmışlıklar çocuklar için ne kadar yararlı ya da zararlı mı? Bu konuda, eee, düşüncelerinizi belirtirseniz sevinirim. Eee, polemik gibi oldu ancak eminim sizin de bu konu hakkında söyleyecekleriniz vardır. Evet, söz sizde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.